yaptın. O zat dedi ki, ben sana benimle birlikte olacaklara sabredemezsin demedim mi? Musa dedi ki, unuttuğum şeyden dolayı beni kınama ve bu işimde bana güçlük çıkarma. Onlar yeniden yola koyuldular. Sonunda bir erkek çocuğa rastladılar. O zat hemen onu öldürdü. Bu durum karşısında Musa, sen bir cana karşılık olmaksızın suçsuz bir insanın canına mı kıydın? Andolsun ki sen çok çirkin bir iş yaptın dedi. O zat dedi ki, ben sana benimle birlikte olacaklara sabredemezsin dememiş miydim? Bunun üzerine Musa, eğer bundan sonra sana bir şey soracak olursam, o takdirde benimle arkadaşlık etme. Çünkü sen benim tarafımdan öne sürülecek özrün sonuna ulaştın dedi. Böylece onlar yeniden yola koyuldular.